Meram Belediyesi öncülüğünde Karatay Ziraat Odası ve Konya Sebze Üreticileri Birliği işbirliğinde kurulan Konya'nın ilk ve tek sebze fidesi üretim tesisi Konya Fide'de yeni sezon satışları başladı. Satışların başlaması dolayısıyla tesiste incelemelerde bulunan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, üretim kapasitesi ve satış detayları hakkında bilgi verdi.
Amacımız piyasadaki rekabet şartlarının bir tık altında e, ve çiftçileri memnun edecek, dışarıdan buraya e, gelmesinin de önüne geçecek, yerelde böyle bir şehirde böyle bir imkanı da e, çiftçilerimize sunmaktı. Bununla beraber verdiğimiz hizmet de sadece çiftçilerimize değil, hobi amaçlı kendi bahçelerine ekim yapmak isteyen vatandaşlarımıza da burada kendi tohumlarımızla yetiştirdiğimiz fideleri farklı fide satış noktalarında ve merkezimizde temin edebileceklerini de buradan da duyurmuş olalım.
Baharla birlikte sebze fidesi ekimlerinin de başladığını belirten Başkan Kavuş, tesisin Konya'nın yıllık yüz milyonluk fide ihtiyacının yüzde onundan fazlasını karşılayacak kapasiteye sahip olduğunu söyledi.
Bu tesis tek başına yaklaşık on iki buçuk milyon civarında fideyi Konya'da, yerel topraklarda, yerel havada, Konya çok ciddi fide tüketen bir memleket. Dolayısıyla da dışarıdan getirmek yerine burada, buranın havasında, buranın toprağında hastalıktan uzak ari dediğimiz fide çeşidinin kendilerinin tohumları getirmesi yöntemiyle, hibrit tohum yöntemiyle fidenin Konya'da üretilmesi, üstüne nakliye masrafının da binmemesiyle beraber tamamıyla avantajlı hem fiyat açısından hem yetiştirme açısından hem de hastalıktan uzak olması bakımından baktığımız zaman tamamen Konya'daki çiftçilerimizin lehine olacak bir uygulamada bulunmaktı.
Çiftçiye kaliteden fiyata kadar pek çok noktada yarar sağlayan tesise fide almaya gelen vatandaşlarsa hem ürünlerden hem de fiyatlardan memnun kaldıklarını ifade etti.
Domates aldık, biber aldık, birkaç çeşitleri daha alacağız, patlıcan aldık. Akören'e bir küçük bir bahçemiz var, hobi mahiyetinde ekip dikiyoruz. Belediyenin tohumlarının iyi olduğunu duyduk.
Daha önce buraya gelmedim. E, tanıtımını görmüştüm ama bu sene kısmet oldu. Bu sene deneyeceğiz. İnşallah verimli olur.